100. Yıl Üniversitesi Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi Van Gölü Havzası'ndaki bütün yaban hayatın sorunlarıyla ilgilenmekte ve çözüm yolları yapıp yaban hayvanlarını tekrar doğaya tutunmasını sağlamakta. Bu son olarak da Çaldıran ilçesi Tendürek mevkiinde bir trafik kazası olduğu jandarmaya ihbar ediliyor. Jandarma da gittiği zaman olay yerine trafik kazasına sebebiyet veren bir bozayı olduğu anlaşılınca Doğa Koruma 14. Bölge Müdürlüğü Van Şubesi'ne haber ediliyor. Van Şubesi'nde bize bu ayının buradan naklinin yapıp tedavisini yapması için müracaatta bulundular. Biz ekibimizle beraber ayıyı almak için o mevkiye gittik. Zaten o mevkide her sene böyle bir ayı trafik kazası veya ayıların popülasyonundan haberimiz vardı. Belirli sezonlarda o şeyleri beslenmek için çöplüklere geliyorlar ama bu trafik kazası çok şiddetli akşam gece vakti olunca ışıktan dolayı ışığa bağlı olarak hayvan kendini ayarlayamayıp trafik kazasına sebebiyet vermiş. Yoğun bir ağır bir yaralanma şekli vardı. Vardığımızda hem jandarma hem de Çaldıran Tarım İlçe Müdürlüğü'nün yetkilileri oradaydılar. Hayvan hareket edemez durumdaydı zaten ama acı çektiği belliydi. Biz anestezisi aldık. Genel Stabil hale getirdik. Merkezimize getirdik. İlk tedavide, ilk muayenelerde hayvanın sol ve sağ ön ayak kırık, iç kanama ve pneumotoraks dediğimiz solunum güçlüğü ve torakal omurlarda da yani parapleji dediğimiz omurlarda da omurilik kırığına bağlı olarak parapleji şekillenmiş durumdaydı. Biz hayvanı stabil hale getirdik. İlk müdahalelerini yaptık. Eğer oksijeni ve şeyi stabil hale getirebilirsek artık kırıklarla uğraşacağız. Ama böyle ağır yaralanmalarda, ayılarda tedavi her zaman için olumlu sonuç alınmaz. Biz sadece bundan sonraki kazalara meydan vermemek için şoför arkadaşların veya yola çıkan sürücülerin şehir merkezi bitince, ışıklar bitince bütün herkes orası sessiz sakin gibi görmemelerini tavsiye ediyoruz. Çünkü doğada her zaman yaşayan bir canlı var. Bunlarda da hareket halinde olabilirler bazen. Merkezimize hem susamuru hem de vaşak, şimdiye kadar memeli türünden vaşak, oklu kirpi ve ayı, bu ikinci trafik kazası ayılarda trafik kazası gelmekte. Ayılar kış uykusuna uyumasının sebebi mevsime göre ayarlıyorlar. Mevsim ortalıkta yiyecek veya bulamadıkları zaman mağaralarında kış uykusuna çekiliyorlar. Mevsimsel olarak hava sıcak ve tam bu yağlanmak için de besin ihtiyaçları olduğu zamanlar ve bunun için kış uykusuna girmeden önce beslenmelerini artırırlar. Onun için zaten beslenme yerlerinde doğal olduğu yerde Tendürek mevkiinde dağlarda yiyecek azaldığı için şehre doğru yaklaşmalarının sebebi de budur. Bir iki ay sonra zaten kar olduğu zaman ayılar görmek zorlaşır.
Yani koma gibi bir şey.
Evet.
İyice yüksek doz anestezi de verdik ona. Çünkü kalksa biz bu şekilde duramayız zaten. Şu an anestezinin altında da. Hani o tam ortada gidip geliyor yani.